Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eşyalarımı nereden aldım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ben <laughs> arkadan arkadaşlarıma seslendim duyduğunuz gibi buradan yine bir şeyler alacağım. Sonra da başka yerlerden aldıklarımı size göstereceğim. Tamam, hadi almaya başlayalım. Arkadaşlar bu zaten bunu nereden aldım çok belli. Bunu direkt böyle alıyorum arkadaşlar. Bakın. Aldım böyle. Yanımıza bir tane kutu aldım. Şu kutuyu alalım arkadaşlar. Bence her tarafa geri gitmeye başlayalım. Şu kutuyu da alalım. Ne olur ne olmaz. Gerekir arkadaşlar. Bizim için çok her şey gerekli. Hadi bakalım. Şimdi pardon arkadaşlar. Bir şey demeyi unuttum. Arkadaşlar bu arada hepinize selamlar demeyi unuttum mu bilmiyorum. Arkadaşlar eşyalarımı nereden aldığımı hepinize bilmenizi isterim. Yani arkadaşlar benim evimi falan her şeyimi yapabilirsiniz ama karakterim hariç her şeyimi yapabilirsiniz. Evimi, her şeyimi. Ya da beğendiğiniz eşyalar varsa buradan alabilirsiniz, ben almadım. Ama bence siz alabilirsiniz. Yani ben pek fazla bir şey burada beğenemedim. Yani güzel şeyler var. Çok güzel hatta. Ama ben buradan bir şey almayacağım. Şimdi bence fazla konuşmadan başka yerlere gitmek daha istiyorum ben. Mesela benim yani adı birçok şeyimi nereden aldım? Eşyalarım, bir sürü eşyam var benim, kıyafetim falan. Onları nereden aldığımı göstermek için hadi bence o zaman gidelim. Go! Evet arkadaşlar şimdi buraya geldik. Buradan neler alacağımı bilmeniz lazım. Sarı ve kamera alacağım. Bir sürü kamera almayacağım aslında. Çünkü çok fazla kamera altında yer fazla yerim olmuyor. Ondan dolayı direkt bu kamerayı almam lazım. Şimdi arkadaşlar buralarda da çok güzel şeyler var ama ben buradaki şeyleri almıyorum. Yani sadece buradan almaya bir iki kamera için geldim. Yani 2 4 şey için. Onun için de buradan farklı başka bir şey almıyorum. O zaman öbür yerimize geçelim. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Burası bir tane yeni açılan okulun yeri. Biraz buranın arkasında ben neler alacağım şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar buradan şu tarakla şunu alacağım. Çünkü ben bu tarağı acayip güzel seviyorum. Şimdi bunları ikisini alıyorum direktman. Buradan bakayım ne almam lazım. Bu arkadaşlar bu tarafını alırdım ama şu kız fotoğrafı olmasa gerçekten alırım. Ama almayacağım. Hiç sevmiyorum. O fotoğrafın olması bile benim için oradaki şey yani. Ama farklı bir şey almak lazım. <coughs> Arkadaşlar ben bu oyuncağı alacağım çünkü çok tatlış. Yani buradan ses geliyor arkadaşlar. O ses neredeymiş o ses? Çok kapat.
Kapatalım ki arkadaşlar yani sesiniz şey olmasın. Arkadaşlar buradan şu simli şeylerin falan nereden aldım diye sorarsan buradan aldım işte. Bakın burası böyle. Ama ben buradan daha fazla bir şey almıyorum. Buradan bir de sadece şu kız <laughs> gözünü alacağım. Gel burada, ver bana bunu. Tamam. Şimdi ikinci katına çıktık. Sonra üçüncü kata çıkıyor. Üçüncü katından ben ne alıyorum? Onu da göreceksiniz. Hadi o zaman bence biz artık öbür katına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi buraya bu kata geldik. Arkadaşlar burada bir sürü şey alacağım şimdi. Buradan aslında hiçbir şey alamayacağım dedi. Ama daha mı mantıklı olurdu bilmiyorum. Sadece arkadaşlar bir iki üç tane şunu alacağım. Bir iki üç tane sadece, yani onlar da gereklilik açısından. Tam şunları alıyorum işte. Ben bu şapkayı da çok <laughs> ama almayacağım. Ama alacağım. Ama olmuyor ki bana. Neyse ben şu üstü alayım. <laughs> Arkadaşlar ben böyle renkli şeyleri çok severim. Benim bir zaafım var da ben şöyle. Aa, doğru. Ama olmaz. Gel şuraya. Şunu anam. Gel yardımcım benim. Arkadaşlar buradan şu adı kadın şunu ve üstüne alacağım ve bunun üstüne alacağım. Telefon kısmı oğlansınlar siz hadi bakayım gidin şuradan. Ve şu şapka çok olmuyor ya. Gidin şuradan. Tamam arkadaşlar buradan ne aldım? Bakın arkadaşlar meşhur benim olan şu kıyafetlerim, yani meşhur değil aslında da. Ben öyle demek istiyorum. Neyse onları aldım ve burada deniz kızı şey var ama ben deniz kızı pek şeyini sevmedim. Onu diyeyim yani, ondan niye almadı diye sormayın. Tamam arkadaşlar sadece bunu aldım. Buradan da bu kıyafetleri alacağım ve şimdi ben daha çok kıyafet gibi şeyler aldım herhalde. Evet buradan daha çok kıyafet aldım. Evet arkadaşlar şimdi ise tam olarak 3. kata, yani şu anam. Şimdi şuraya bırak, şuradaki kata çıkacağım. Şuradaki. O zaman hemen hadi geçelim. Evet arkadaşlar buradan çok şey alacağım çünkü çok fazla şey almam lazım buradan. Bir de arkadaşlar videonun da fazla uzun olması istemediğim için çok kısa bir şekilde hemen yapıp bitirmem lazım. Çünkü daha bir iki yere daha gideceğim çünkü ben de birkaç şey almam lazım. Ama onun dışında fazla bir yere gitmeyeceğim çünkü ikinci partı da atacağım. Yani ikinci partım da olacak. Çünkü ben biraz ev yapmaya üşenen birisiyim. Ondan dolayı ikinci part kesinlikle gelir yani. Yani kanalıma abone olursanız bunları haberdar olabilirsiniz demek istiyorum. Evet arkadaşlar buradan bakın şunlar şöyle şeyler var ama ben bunları beceremiyorum. <laughs> Burada böyle şeyler var. Valla ben burada zamanımı yitireceğim herhalde.
Dinozor çok tatlıymış ama geri koymam lazım. Arkadaşlar ben artık buradan gideyim en iyisi. Çünkü buradan bin tane şey aldım mesela. Hatta ilk kutum doldu resmen. Şimdi öbür yerlerimize geçelim. Yani şunları <laughs> değişiklik yaptım. Arkadaş falan da değil, o benim yardımcım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi iki yere daha gideceğim çünkü ikinci partta yapacağım. Ondan dolayı fazla uzun olsun istemiyorum. Kaç lira diyeceğim acaba? Neyse. Bir yere geçelim. Ben buraya baktım ama. Arkadaşlar ikinci yere geçelim. Bye. Evet arkadaşlar şimdi ise buraya gelmek bulunmaktayız. Gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Benim Türkçem ne iyi. Ya ben konuşmayı bilmiyorum ya arkadaşlar. <laughs> Tamam kendime döndüm sandım. Neyse tamam kendime de öyle döneyim. Gel buraya. Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. O da almazsam ölürüm. Ne? Yok aslında ölmem ya. Çok seviyorum. Arkadaşlar bana bakmayın öyle. <laughs> Proyum ben. Ay anam. Dur bari bir durun bir. O da ay çöpe bak. Oturun şuraya. Aa, burada kim varmış? Neyse arkadaşlar bence buraya fazla gitmeyelim. Allah'ım yarabbim. Ay neyse bence buradan biz fazla hemen çıkalım. Banyo falan var işte, fazla bir şey yok buralarda. O zaman birinci, yok, üçüncü katı çıkacağız. Hadi. Evet arkadaşlar şimdi buraya geldim. Ben kaç kere neyse artık ama takılmayın arkadaşlar. Bakın burada işte böyle pın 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 var. Ben pın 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 pın'ı çok sevdim. Arkadaşlar bakın eskiden bunlar buraya vardı burada. Ama artık futbol sahaları da var. Yani buradan artık kıyafet almıyorlar artık. Niyeyse artık. Ben kaç kere artık dedim. Yorumlara yazın artık. Arkadaşlar bir like atın da yani artık. Ben niye kaç kaç kere artık dedim ya. Ay bir tane. Ay oha. Bu takımı tutmama rağmen alırım yani. Şimdi deneyebilir miyim? Şunu da bir denemem lazım. Ya bu erkek şey ama olsun. Ama ya ben bunu alacağım ya. <gasps> Üstüme çık. Ay üstüme basacaktım ama bunları almıyorum. Gidin şuradan. Çok güzeller arkadaşlar. Burada Rita yazılı şey yapmışlar. Rita yazılı yani Rita'nın oğlu bilen biliyorsunuzdur yani. Bekleyin. Burayı çok güzelleştirmem lazım. Rita'nın biraz sinirini bozmam lazım. Rita'ya olan sevgim. Ben Rita'yı da çok severim ama şu anlık böyle Ben burada ya arkadaşlar, bence biz birinci ve sıfırıncı katlara da gidelim. Onlar da burada bir şeylerine eksik kalmış. O zaman oralardaki katlara gidelim. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Eğer daha fazla beğeni alırsam ikinci partta gelecek. Arkadaşlar yani ondan dolayı bol bol abone olup like atmayı unutmayın diyorum ve yorumlara yorum yazın yani. Benim köpeğimin ismi ne olsun? Bu arada dediğim gibi ben öbür videoda dedim kendisi bir kız. Lütfen kız hani böyle hani erkek adları falan yazmayın. Tabii köpek de. Yani siz yine de dişi adı yazın. <laughs> Erkek olmasın, tamam mı? Hadi sizi seviyorum.